Kaya'nın bindiği araba bu araba. Cihan oğlumu kurtar. Oğlumu. Cihan. Cihan.
Bütün ailemi yok ettiler. Her şeyimi aldılar elimden. Ben de onların elinden her şeylerini alacağım. Sana acı, bana kin bıraktı.
O cevabın vakti geldi artık. Erken değil, geç bile kaldık biz kavuşmak için.
Canı yanacak bir süre.
Canım zaten hep yanıyor.
Market alışverişi, benzin, her zamanki şeyler. Sonra onu gördü. Tanımadığı bir harcama.
Le Fleur Boutique, 150 lira.
Hiç çiçek almamıştı, oradan asla. Bu fiyata hiç. Başka bir harcama daha.
Altın Kaşık Restoran, 280 lira.
Görünüşe göre iki kişilik romantik bir akşam yemeğiydi. Tarih yakındı. Gamze sözde New York'tayken hemen bankayı aradı.
Beyefendi, işlemler çipli ve şifreli görünüyor. Bu harcamaları sizin yapmadığınıza emin misiniz?
Nilüfer, Kaan'la aynı iş hanında çalışıyordu. Onu her gün yemekhanede ya da asansörlerin yanında görüyordu. Ondan hep hoşlanmıştı. Uzaktan uzağa. İyi kalpli bir gülümsemesi vardı. Bazen hüzünlü gözleri, özellikle son zamanlarda değişikliği fark etmişti. Dalgın görünüyordu. Düşüncelere dalmış. Bir öğleden sonra onu kahvesine boş boş bakarken buldu. Cesaretini topladı.
Kaan, iyi misin?
Kaan irkilerek başını kaldırdı.
Nilüfer, merhaba. Ben iyiyim.
Ama sesi onu ele veriyordu. Karşısına oturdu.
İyi görünmüyorsun. İstersen benimle konuşabilirsin. Bazen iyi gelir.
Kaan anlatmaya başladı. Gamze'den, ani Amerika seyahatinden, sessizlikten, garip kartpostaldan ve sonra kredi kartı harcamalarından Nilüfer sabırla dinledi. İlk durakları Le Fleur Butik oldu. Dükkan küçüktü. Güllerin ve zambakların tatlı kokusuyla doluydu. İyi kalpli gözleri olan bir kadın onları karşıladı.
Bu tarihlerde ona benzeyen bir kadın çiçek aldı mı?
Kaan ona kredi kartı harcamasını gösterdi ve Gamze'yi tarif etti.
Evet, kırmızı güller için bir sipariş hatırlıyorum. Ama çiçekleri alan kadın sizin tarifinize benzemiyordu.
Kaan Nilüfer'le bakıştı. Sonra Altın Kaşık restorana gittiler. Lüks bir yerdi, loş ışıklıydı. Kaan kendini oraya ait hissetmedi.
O geceden güvenlik kamerası kaydınız var mı?
Müdür tereddüt etti ama Nilüfer'in kibar ısrarı işe yaradı. Kontrol etmeyi kabul etti, sonunda müdür geri döndü.
Bir şeyler var.
Onlara küçük bir ekranda grenli bir görüntü gösterdi. Kuytu bir masada bir çift, adamın sırtı kameraya dönüktü. Kadın yüzü bulanıktı.
Net değildi.
Emin olmak için çok bulanık, Kaan.
Ama şüphe oradaydı, gitmiyordu. Zehirliydi. Restorandan ayrıldılar, görüntü Kaan'ın zihnine kazınmıştı. Şehrin ışıkları sert, affetmez görünüyordu. Ertesi gün, Kaan'ın kredi kartında başka bir harcama belirdi. Bu sefer farklıydı.
Büyük Huzur Oteli.